Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Okuyor mu? Hayır. Niye? Niye olacak? Öğretmen gitti. Nereye gitti? Su, Sultan'a galiba. Sultan gitti. <laughs> Sen ne okuyorsun? Kaçıncı sınıf okuyorsun? Ana sınıfına gidiyordum ama öğretmen gitti. Öğretmen gitti diye mi üzüldün? Yok lan üzülmedim. Niye o zaman? İşte. E gitmiş. Biliyorum. Tatile gitti. Yok tatile gitmedi. Nereye gitti ya? Sultanhane. Çocuk azdı. Ne, ne? Çocuk azdı. O yüzden gitti. Çocuk azdı. Hı -hı. Çocuklar az diye köyde Hı -hı. Sultanhane'ne gitti. Evet. E ne olacak sizin halınız? Olsun. Ne olsun? Olsun. Ben de özgürüm. <laughs> Özgür müsün? Hı -hı. Senin de dünden canına minnet. Okula gitmiyorsun değil mi? Zaten 6 yaşıma ne zaman gireceğim ben biliyorum. Öyle mi? Şu an... Anda...